Rain Hobby House kanalından herkese merhabalar. Bugünkü çalışmamız hayvan severler için. Bir önceki videomuzda ben bu şapkanın yapılışını adım adım anlatmıştım. Buraya kadar izlemeyenler için linki yorum kısmına bırakıyorum ve ben süsleme kısmını detaylandıracağım bu videomda. Küçük dokunuşlarla zürafa figürlü bir şapka elde edeceğiz arkadaşlar. Bu örgümde orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum ve ipimin kalınlığına uygun olarak da tığ kullanıyorum arkadaşlar. Ve örgüme 4 zincirle başladım. Başladığım noktadan birleştirerek bir halka oluşturdum. Oluşturduğumuz halkanın içerisine 8 adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Kamera arkasından ben ilk sıramı tamamladım. Bir zincir çekerek ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine 8 adet sık iğne yapıyoruz burada da. Hiçbir şekilde arttırma yapmıyoruz. 8 adet sık iğne ile bu sıramızı da tamamlıyoruz. Kamera arkasından yine ikinci sıramı tamamladım. Yine sıra başında bir zincir çekerek tekrar 8 sık iğne olarak bu sırayı da tamamlıyoruz. Dördüncü ve son sıramızı öreceğiz. Bir zincir çektik ve tekrar 8 adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde toplamda 4 sıra sık iğne ördük. Ben zürafa figürü çalışmak istediğim için kahverengi kullandım bu noktada ama sizler arı figürü çalışmak isterseniz kahverengi yerine siyah renk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine yapacağınız şey aynı, hiçbir farklılık yok. Yapmış olduğumuz tek şey renk kombinasyonunu değiştirmek olacak. Bu arada sarı rengimize geçtikten sonra yine hiçbir değişiklik yok. Yine 8 sık iğne olarak örgümüze devam edeceğiz. Sarı renk ipliğimizle de yine 4 sıra sık iğne örerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Soru ve önerilerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Fikirleriniz bizler için çok çok kıymetli. Bu arada ben müthiş bir hayvan severdim. Lakin asla ve asla dokunamazdım. Şimdi ben de bir hayvan sahiplendim ve inanılmaz bir duygu. Bunun tarifi yok. Şimdi ben Mişam için örüyorum bunları. Eminim sizler de beni izliyorsanız mutlaka sizin de böyle sevimli bir can dostunuz var demektir. Bunlar için örgü örmek de ayrı bir keyif. Ve kamera arkasını görseniz yumaklarımla oynayan Mişam çok çok sabırsız.
Bu şekilde ben örgümü tamamladım. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Evet, Mişam. Ben sonuca bayıldım. Mükemmel oldu. Bu şekilde bir çalışmanın daha sonuna geldik. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.